Ben dokunmayacağım. Ben bundan sonra Kayle'lara dokunmayacağım ha. Ben Kayle'a dokunmuyorum abi. Ben hiçbir Kayle'a dokunmayacağım bundan sonra. Kendime söz veriyorum. Hiçbir Kayle'a elimi sürmeyeceğim. Vallahi sürmeyeceğim bir daha elimi hiçbir Kayle'a. Yok ya, böyle bir şey yok yani. Harbiden yok böyle bir şey. Adam E full dediği için 460 fazladan hasar vurmuş ya E'nin pasifinden. Bu ne oğlum? Bu damage ne? Bu char'ın damage'ın hepsi E'den geliyor. Vallahi böyle bir şey mi var ya?
Ne yapıyor bu adam?
Ah. Nasıl bu adamın attack speed'i benden fazla ya? Abi kesmiştim ben bu adamı. What the fuck ya. Kesmem lazım, ben 12 stack Conqueror'ım, adam beni kesiyor ya. PTA'den ötürü imkanı yok bu arada. Kolumuzun bağını <clears throat> ayarlayalım.
Sıkıntı şu, ben mid'e gank atıyorum. Mid'im sonra gidip birebir de ölüyor.
Ulti atsana R, at R. Attım şu an R'yi. Adam da attı R'sini. Öldük adamın R'sinin içinde. Sonra az tas fazla bas.
Shit. Buna da belki abi.
Güzel. Hey. 4 kişilermiş. Jarvan'ın da flash'ı var.
Bir daha bekler herhalde burayı ya. Ben arkasına geçelim bir saniye Berke abi. Gel Berke abi.
Geliyorum.
Ben öldüm. Biraz ilk başta <laughs> göstermesem Berke abi bayağı iyi olacaktı arkasına geçsem.
Ben gösterip aşağıya indim adam şey yapamasın diye de.
Sıkıntı yok ama. Hı? O adam zaten senin base attığını düşünüyordu. Sıkıntı yoktu da. Neyse olur, flash'ı yok.
Bundan korktuğum için başta vermek istemedim de Mesut da dibine gir diye.
Ben öldüm. Ah, adam hiç korkmadı ya. Bak hiç korkmadı. Gram gram korkmadı. Evelynn'den gank yedi önce. Sonra flash'ını kaybetti. Adam gram korkmadan üstüme yürüdü ya. Bir insan bir düşünür, der ki lan buraya Evelynn gelmişti. Bir daha gelebilir. Bot da görünmedi daha çünkü. Of. Bu Kayle'lar beni hafif zorluyor mental anlamda.
Ya.
Ama Allah kahretsin böyle çarı ya. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor, bir şuraya gidiyor. <laughs> Allah kahretsin bu çarı ya. Ben onu dive'lamak istemem Mesut'ta ama dive'layabiliyormuşuz da. Çok korktum bir an öleceğim diye ama.
Ölmesin ya. Orada Bard direkt tek başına taşıdı. Koşuyorum oraya Berk abi, canın gelecek.
Ah, o Redemption önce inse var ya, onu da kestim ha. O adam ulti kullanmamış bu arada fight'ta. Beni o yüzden kestiler. İkisi de ulti atamamış fight'ta.
Geliyor mu o tarafa?
Bana yardım lazım.
Arkadan geliyorum.
Yani Hecarim can 1.
Ne alalım Berk abi?
Güzel oldu bu.
Ben ölmem kolay kolay galiba.
Ben de arkadan hemen alayım onu. Nereye kaçıyorsa o. <laughs> GG.
Ben bir yemek alıp geliyorum.
Tamam. Pozisyon olarak çok doğru yerlerde bulunmayı tercih et. Ne oluyor lan? Oğlum ne yapıyor bu adam? Bu adam jungle main falan değil bu arada. Ben söyleyeyim. La bekle de adamı kule altına sokayım. Ne yapıyor bu adam?
Niye yürüdü oradan?
Bilmiyorum ki. Bilsem bir bilsem zaten söyleyeceğim.
Ama bunlarla kafanı hiç şey yapma ya. Bence kaptan roam falan atsana.
Flash'ımdan oldum.
Bence roam atsan oyunu direkt maymunlama servisine çevirirsin ha.
Ama işte <laughs> dediğin kadar kolay değil Lulu'ya karşı.
Lulu da bir şey yapamaz.
Koridoru pushlayamıyorsun ki.
Hayır.
Zac'in canı çok az.
Yani adamın bölünme şeyi var daha. Anladın mı? Onu dive'leyebiliriz yine de ya.
Böldüm adamı o zaman. Var mı gelebiliyor musun?
Koşuyorum da yetişemeyeceğim ya belki abi, vazgeçtim. Hop belki.
<laughs> Ya bu Pro Rumble hareketi bunlar.
Oo.
Ne güzel hayatını yaşıyor.
Doğru.
Yani bu Zac'ler tabi bana karşı yaşayacağını düşünebilir, doğru. Ama işte düşünür sadece. Ben hiç sana karşı Rumble oynadım mı Ceset?
Yok.
Gerek duymamışım demek. Gelin kapışalım arkadaşlar ya. Ben varım kapışmaya. Ah. Nasıl yedim bu damage'ın bu kadarını ya?
Oha, nasıl tuttu lan seni?
Eko'dan yedim. Kapışabilirdim ya. W'yla ve şununla öleceğim, ölmeyeceğim diye düşündüm de bu devreye girmedim, onu da bilmiyorum.
Belki ben sana bütün yenilikleri okurum. Hiç merak etme. Ama
Çıkışımıza bak buradan. Soğukkanlı GP çıkışı oldu ya.
Uy.
Atmadım base'i. Koşuyorum.
Öldü bu adam, öldü.
Şey gelmiş.
Ben buradan zıpladım buralarda.
Sen niye buradasın ya?
Bana flash atacak galiba. Çok sinirli geliyor çünkü adam. Şek atsaydım ya.
Ya oğlum Lulu artık gel hadi.
Ah tam güzel güzel, kötü değil. Ha? Kaç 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 kaç. Adamın flash yok, Kane'in flash yok.
Tamam kaçtım oh. Lulu niye gelmedi ya bu fight'a? Bu bir all-in denemesidir. Gördüğünüz üzere. Ama yani...
Yok abi.
Ama ya böyle de ama yani benim bir yardım almam lazım. Mesela Lulu'nun TP'si var mesela. Anlatabiliyor muyum? Lulu TP vermeli bana örneğin. Ya adamın oynayışa bak Riven'ın ama aldığı yardımlardan dolayı haline bak ya.
Vurmayın Allah aşkına, vurmayın. Yeter ya, 15 tane killim var, oynayamıyorum oyunu abi ya. Adam bir de beni pinkle 15 kill taşıyamazsın diyor bana ya. <laughs> Saçmalığa bak adamın yazdığı.
Because I don't have a girlfriend.
Abi yürü git ya. Vallahi yürü git ama ya. Sky, can you heal me?
Spike carriers down. Fire in the hole! Enemy spotted. I got the spike.
Killed my copy.
One enemy remaining.
Bak bu güzeldi mesela.
Get him.
Where's your gun?
I don't know. Take ever, just.
Benim oynayışa bak. <laughs>